Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerin bakış açısını değiştirmek amacıyla hazırlayacağımız bu videoda sizlerin bakış açısına yeni farklı bir boyut kazandırmak istiyoruz. Aslında çoğu arkadaşın yaptığı teknik analiz, temel analiz, bu durumlarda ne hatalar yaptığını, nasıl sıkıntılar yaşadığını hep birlikte 5 hisse üzerinden inceleme yaparak göreceğiz. Şimdi ben sizler için daha önceden oluşturduğum 5 hisse için belirli tablolar hazırladım. Bu tablolar üzerinde, bu grafikler üzerinde hisseleri inceleyeceğiz. Nerede hata yapmışız, nerede yanlış yapmışız bunları göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim ve başlayalım. İlk hissemiz ODAŞ hissesi olacak. ODAŞ hissesinde şimdi çoğu arkadaşlar şu durum yaşıyoruz. Hisse çok düştü, burası çok ucuz. Hisse çok yükseldi, burası çok pahalı. Pahalılık ve ucuzluk kavramı hisseden hisseye değişkenlik gösterir ve bizim için önemli iki temel unsur fiyatın ucuz ve pahalılığını belirlerken sadece temel analize bakmayız biz. Hem teknik analiz hem temel analize bakarız. Şimdi şu bölgede gördüğünüz bu bölgede buradan bir kalem alalım düzenleme için. Birlikte daha rahat olur bu şekilde. Gördüğünüz bu bölgede hissenin teknik olarak sat pozisyonuna geçtiğini görüyoruz. Ve arkasından bu bölgede hissede olumsuz bir haber akışı. Cante, ODAŞ'ın iştiraki olan bir firma hakkında olumsuz haberlerin olması ODAŞ firmasını da etkiliyor. ODAŞ firması bu etkilenmeden devam ediyor ve bazı arkadaşlarda şunu görüyoruz. Bu geçmişte yaptığı tepe bölge, bu tepe bölge bu ODAŞ hissesi için ucuz gibi bir düşünceye kapılıyorlar. Ama burada arkada yatan sebepler sadece teknik analiz olarak bakamayız. Evet, belki bu hissenin bu bölgeden bir dönüş, bir tepki hareketi yapmasını bekleriz. Ama tekniği temel analiz ile desteklerseniz her zaman olumlu olacaktır. Ve bu Cante ile ilgili olumsuz durum hissenin daha da düşmesine sebep oluyor. Ve gördüğünüz üzere Mavi 100, MA100 desteğine kadar bir geri çekilme görüyoruz. Sonra ODAŞ'la ilgili bir EPDK kararı görüyoruz. EPDK kararı da ODAŞ için olumsuz bir senaryo. Yine dikkat ederseniz temel olarak olumsuz bir haber. Teknik olarak belki MA100'ün tepki bölgesine, bu bölgenin tepki bölgesi olabileceğini düşünüyoruzdur. Ama EPDK kararı olumsuz bir temel analiz haber akışı hisseye olumsuz yansıyor ve hisse yaklaşık MAV 200'ün de biraz altına sarkacak bölgeye kadar geliyor.
Bu durumda artık ODAŞ'ın gerçekten kaliteli bir firma olduğunu düşünüp bu firmanın yaptığı Özbekistan yatırımlarının da şirkete güzel katkılar vermeye başladığını bilip bu bölgeden bir tepki hareketi kullanabilir. Fakat her zaman şunu unutmayın. Hareketli ortalamalarda hareketli ortalamaların altına geldiğinde fiyat her zaman tepkiler hareketli ortalamalara kadar olur. İlk MA21'e sonra MA100'e kadar hareketli ortalamalar tepki olur. Bu tepkiden sonra hisse için çoğu arkadaşta şunu görüyoruz. Hemen işte hisse tamam buradan dönüyor, dönmüyor. Ya burada yapılacak durum şu. Hissenin MA100 üzerinde günlük kapanışlarını görmek, daha güçlü olduğunu görmek, özellikle şu düşen, yukarıdan çizdiğimiz düşenin kırıldığını görmemiz lazım. Peki biz bu düşeni kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. O zaman hissenin geri dönmesi kadar doğal bir şey yok. Tabii ki bu düşüşte endeksin de payı olduğunu unutmayalım. Endeksle birlikte ODAŞ hissesinde bir gerileme görüyoruz. İşte tekrar MA200 bölgesine geldiğinde geçmişteki tecrübeye dayanarak şunu düşünüyorsunuz. MA200'den tepki vermişti. MA200'den niye tepki verebilir? Tabii ki tepki vermesi doğaldır. Ama endeks açısından olumsuz senaryoların devam etmesi, ODAŞ için de olumlu bir haber akışının olmaması, ODAŞ'ın artık 200 bölgesinden de tepki veremeyeceği anlamına gelmektedir. Ve geçmişteki bulunan şu bölge, geçmişte gördüğü en düşük bölgeye kadar hareket etmesi kadar doğal bir şey yoktur. Burada nasıl bir durum senaryo oluşabilir? Gördüğünüz üzere bir pozitif uyumsuzluk görüyoruz. Pozitif uyumsuzluk sonrası bir hareket ve bu hareketin de her zaman tepki olduğunu unutmamakta fayda var. Burada durum aslında şöyle. Biz bu düşeni kırdığı zaman teknik olarak bu bölgenin üzerinde fiyatlamalar başladığı zaman ve burada oluşan tepenin üstünde bir tepe olduğu zaman şunu diyebiliriz. Artık bu hisse ucuz. Peki şunu nasıl diyoruz? Çoğu kişinin aklında şu soru var. Hocam hisse 8 lirada nasıl ucuz? 6 liradayken niye ucuz değildi de şimdi ucuz? Çünkü bir düşen kırılımı teknik olarak bir pozitiflik, aynı zamanda geçmişte yaşanan olumsuz senaryoların artık geride kalması, bu senaryoların geride kalmasına binaen düşen hareketinin kırılması, endekste pozitif bir durum, aynı zamanda gelecekte oluşacak fiyat durumuna göre ucuz kaldığını söylüyoruz. Peki 6 TL fiyat bölgesinden daha pahalı. Bizim geçmişte bulunan bu desteğimiz altında kapanışlar devam etseydi hisselerin düşüşü için yol daha uzun olacaktı. Fiyatın, hissenin daha çok düşmesi, hissenin gelecekte oluşacak daha düşük fiyatlara göre bu hissenin 6 TL bölgesinde pahalı olduğu anlamına gelecekti. Yani kısacası fiyat Eğer şu düşeni kırdığı zaman hareketini yapsaydı gelecekte oluşacak fiyata göre ucuz bir fiyat olacağı için ucuz bölge anlamına gelecekti. Tam tersi de pahalı bölge içinde. Buradaki hareketin gördüğümüz üzere iki dip ve aynı zamanda oluşan bir pozitif uyumsuzluk, buna binaen hareket olduğunu görüyoruz. ODAŞ için şu an için farklı bakış açısını katmak amacıyla yaptığımız bu çalışmada anlatacaklarım bu kadar. Başka hisselerimize sırayla bakalım. Yeni hissemiz Enerjisa. Enerjisa'da şimdi bu bölgeyi mal toplama bölgesi olarak yazmışız. Peki bunun sebebi nedir? Enerjisa'yı bu bölgeyi mal toplama bölgesi yazmamızın sebebi bu bölgenin geçmişte direnç, bu bölgenin geçmişte destek olarak çalışması, bu bölgenin ucuz olması anlamına gelir. Peki şöyle bir durum var. Enerjisa'da olumsuz bir haber akışı var mı? Yok. Şirketi olumsuz gösterecek bir durum var mı? Yok. Tabii ki endeksin düşüşüyle beraber hareketin MA 200 bölgesine kadar gelmesini de bekleyebilirdik. Fakat Enerjisa ile ilgili haber akışı açısından olumsuz bir senaryo olmadığı için bu bölgeye mal toplama bölgesi olarak kabul edebiliriz. Tabii ki şunu kesinlikle söylüyorum. Hisseleri tercih ederken, hisselerde alım yaparken kesinlikle kademeli alım kuralına uymanız gerektiğini önemli söylüyorum. Kademeli alım kuralı her zaman önemlidir ve her hissede bu geçerlidir. Daha sonrasında biz şu bölgede Enerjisa'nın endeksle birlikte, endeksin hareketiyle birlikte güçlü hareket yaptığını ve düşenin kırıldığını görüyoruz. Bu düşenin kırılmasındaki iki etken. Yine haber kaynağı, biri temettü ve şirket olarak olumsuz bir haber olmaması. Temettü haberinin olması Enerjisa'nın temettü vereceği zamana kadar hareketinin güçlü olduğunu, güçlü olacağını öngörmemize sebep oluyor. Tabii ki bu durumlarda şunu düşünmeyelim. Hemen her hisse için temettü zamanı yaklaştı, hisse güçlü olmak zorunda. Bunu her hisse için söyleyemeyiz. Gerçekten kaliteli ve endeksin durumunda sıkıntı olmayacak zamanlarda bu yorumu yapmamız bizim doğru olacaktır. Yeni hissemiz RTLAB. Burada hisseler seçerken çok bir durum gözetmedim. Sadece burada düşen tepeleri gördüğümüz için RTLAB hissesini konu alıyoruz. Yine burada da kalemimizi elimize alalım. Şimdi hisselerde genellikle arkadaşlar şu yanılgıya düşüyor. Hisse geçmişten bu yana düşüyor, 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 düşüyor ve tamam hocam bu hisse için çok ucuz bölge, çok ucuz fiyat olmadı mı? Olmuyor. Mesela özellikle şu gösterdiğimiz beyaz dikdörtgen içerisinde. Bu fiyat bölgesine ucuz demek için temel analizle güçlendirmek gerek. RTLAB hissesinin bir yatırımı var mı? Aldığı yeni iş miktarları bu dönem alacağı ya da önümüzdeki dönem alacağı hasılata etkisi ne? Bunu bilmezseniz bu her zaman fiyat bu bölgenin de daha aşağısına düşer. Daha ucuz değil mi dersiniz? O yüzden burada ucuzu nitelendirmek için kesinlikle hissede bir temel analiz etkisinin olması gerekmektedir. Temel analiz etkisi olmazsa hisse için ucuzluk belirtmek yanlış olacaktır. Tabii ki temel analiz değil, hem temel analiz hem teknik analizde bu durumu güçlendirmek bizler için olumlu senaryodur. Düşen tepeleri görüyoruz. Biz burada nasıl bakmalıyız? Nasıl bakmalıyız durumu? Ne zaman bu tepenin üzerinde, işaretle gösterdiğimiz tepenin üzerinde bir fiyat oluşmaya başlar. Yani düşen tepelerimiz artık yükselen bir tepeye dönmeye başlar. O zaman fiyata ucuz deriz. Yani sadece temel analizle güçlendirerek değil, sadece hissenin ucuzluğuna kendi yöntemlerinizle karar verdiğiniz için değil, belirli anlamda teknik olarak bazı durumlar gerçekleştiğinde hem temel hem teknik analizle birleştirip fiyat için ucuz demek doğru yol olacak. Bu fiyat üzerinde oluşumlar, yükselen tepelerin başlaması artık fiyatın gelecekte oluşacak fiyatlara göre daha ucuz kalması demektir. O zaman hisse için uygun alım mantıklı olacaktır. Şimdi yeni hissemiz olarak Astor'u inceleyelim. Astor'da gördüğünüz üzere şu halka arz fiyatlaması, bir tavan tavan seyir görüyoruz. Bu tavan tavan seyirden sonra bir konsolidasyon, yani bekleme süreci görüyoruz. Peki biz bu bölgeye Astor için neden ucuz diyoruz? Astor gerçekten kaliteli, aldığı işlerle şirketin hasılatını sürekli güçlendiren bir şirket. Bu bölgeyi yeni halka arz olmasından mı alıyoruz? Peki kendimiz şirketi değerlendirip şirketin gerçekten aldığı işlerin kalitesine bakarak ucuz olmasından mı? Kesinlikle burayı ucuz olarak alma sebebimiz şirketin kalitesi. Bu durum her hisse için geçerli değildir. O yüzden sizlerle Astor hissesini bu bölgede paylaştığımızda şirketin gelecekteki yatırımları uygun alım bölgesi olarak gördüğümüz için, bu şirket için ucuz bölge olarak gördüğümüz için bu belirtilen düşen çizgiyi de kırdıktan sonra hisse için hem teknik hem temel anlamda olumlu senaryolar gerçekleştiği için bu hisse için uygun alım bölgesi, ucuz bölge bu bölgedir. Yani hissenin yeni halka arz olması bu durumda etkili değildir. Hisse yükseliş senaryosu gerçekleştiriyor. Sonra gördüğünüz üzere şurada bir negatif uyumsuzluk.
Negatif uyumsuzluğu yakaladığımız zaman hissede biraz artık dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. Çünkü hissenin gerçekten bir prim yaptığını görüyoruz. Bu primin üzerine geri çekilmeler olabileceğini görüyoruz. Peki biz bu geri çekilmelerde ne yapmalıyız? Şirkete güveniyoruz. Şirketle ilgili olumsuz bir senaryo yok. Şirketle ilgili olumsuz bir haber akışı yok. Şirket ihaleler almaya devam ediyor. Biz bu şirket için önemli destekleri belirleyip önemli desteklerden tepki hareketini yakalamak bizim için en uygunudur. Gördüğünüz üzere bir düşüş yaşıyor. Bu bölge destek bölgesi. Destek bölgesinden bir tepki hareketi. İlk başta hareketli ortalamaya, biraz önce belirttiğim gibi size önce hareketli ortalamaya tepkiyi görüyoruz. Sonra düşüş senaryomuz devam ediyor. Bu üç çizgi, beyazla belirttiğim çizgi bu hisse için kademeli alabileceğiniz, artık belirli bir yükselişten sonra belirli bir düşüşü gerçekleştirdiği kademeli alım ile tekrar işleme girilebilecek nokta. Peki bu bölgelerde diyelim ilk bu bölgede, ikinci bu bölgede hissede eklemelerinizi yaptınız ve kesinlikle kademeli olarak aldınız. Bu sefer hissede şu durumu yapmanız şart. Hisse kesinlikle sat pozisyonuna geldiğinde satmanız lazım. Buradan aldığınızı tekrar yukarıda sat pozisyonuna geçtiğinde verip tekrar aşağıda yeniden kademeli almaya çalışmak her zaman doğru yoldur. Bunu söylememin sebebi hisselerde çoğu arkadaş şunu yaşıyoruz. Ya şirket çok güzel, çok güzel işler alıyor. Bu şirket düşemez. Bir hisseye bu mantıkla bakmak her zaman yanıltır. Bazen sadece temel analize bakmak, bazen sadece teknik analize bakmak yanıltır. Bizim bu iki durumu harmanlayıp birlikte bakıp, birlikte karar verip ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Son olarak bakacağımız hisse ise Türk Telekom hissesi. Türk Telekom hissesine şu şekilde bakmamız gerekiyor. Şimdi geçmişte bu düşüş yaşadığı deprem dolayısıyla, endeks dolayısıyla bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Şimdi yakın dönemde de bir artık hissede negatif uyumsuzluk oluşmaya başladığını görüyoruz. Hisse için dikkatli olmakta fayda var. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Peki yükseliş hareketinin neden olduğunu, bizim öncelikle bunu anlayabilmemiz lazım. Yükseliş hareketinin bir tepki olduğunu. Çünkü Türk Telekom açısından deprem bölgesinde yaşadığı durumlar, Turkcell'le birlikte yaşadığı durumlar, hisse için temel anlamda olumlu bir senaryo göremiyoruz. O yüzden yükselişin bir tepki hareketi olduğunu, belirtilen eski direnç noktasına kadar bir hareketin olacağını görmemiz kadar doğal bir şey yok.
Yükselişin bu denli güçlü gözükmesi, bu hisselerin diğer hisselere göre endeks düşerken daha fazla prim kaybetmesi, kaybettiği primleri de bu sefer yükselirken daha hızlı telafi etmesi. Yani hisselerde şunu ön plana kesinlikle koymalıyız. Bir hisse temel olarak bir hikaye var mı? Hissede teknik olarak uygun alım noktaları neresidir? Hissede seçim yaparken sadece temel analiz mi yapmalıyız? Sadece teknik analiz mi yapmalıyız? Yoksa bizim ikisini birleştirip hem temel hem teknik uygun gördüğümüz pozisyonlarda işleme mi girmeliyiz? Bugün sizlere farklı bir bakış açısı katmak amacıyla 5 hisseyi inceledik. İncelemelerimiz, analizlerimiz sizlerin de istekleri doğrultusunda yorumlara yazabileceğiniz şekilde taleplerinizi alacağız. İnşallah bundan sonra sık sık sizlere video göndermeye, paylaşmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar, iyi günler dilerim.